Daha yüksek. Evliyaların en yüksekleri ve peygamberler. Evliyalar üçüncü sınıftandır. Evliyalar derdi beladan zevk alırlardı. Derdi belaya da şükrederlerdi. Ama peygamberler ve evliyaların da en yüksekleri dördüncü sınıf. Onlar nasıldır biliyor musunuz diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Onlar diyor derdi beladan daha çok zevk alırlar diyor. Nimetlerden, tatlı şeylerden zevk alırlar ama derdi beladan daha çok zevk alırlar diyor. Öyle şey olur mu ya? Olur ya, niçin? Sebebini de yazıyor. Çünkü diyor, nimetler diyor, nefse tatlı gelir diyor. Derdi bela diyor, nefse acı gelir diyor. Nefse acı geldiği için daha çok zevk alırlar diyor. Çünkü nefis Allah'ın düşmanıdır diyor. Allah'ın düşmanı olan nefse acı veren şeyden daha çok zevk alırlar onlar diyor. Nefsi eziliyor diye diyor. Çünkü diyor nefsi ezmekle emrolunduk diyor. Bütün ibadetler, namaz kılmak, oruç tutmak, bütün ibadetler hep nefsi ezmek içindir efendim. Allah Teala nefsin ezilmesini istiyor. O halde nefse acı gelen şeyler Allah Teala'nın istediği şey olduğu için daha çok zevk alıyorlar. Derdi bela Allah'ın gönderdiği şey olduğu için ve Allah'ın istediği şey olduğu için daha çok zevk alıyorlar. E nimetlerden, nimetlerden de zevk alıyorlar ama
Evet abi.
Niye? Niye? Nimet Allah. Hayır, cehennemin çok yerler haberleri yok mu? Tamam. Doktor hastalığı tedavi etti, yıkıl, dünya yıkıl. <laughs> Bizim askeriyede vardı, Kamil isimli bir yüzbaşı biliyor. Bana gelirdi eve arada bir de Hilmi abi derdi. O zaman o talebeyken ben onların başında subaydım. Onun için Hilmi abi diyor. Bana işte şu hastalıklı bir formül çıkarsana geldi. Ben de Fransız kitaplar var, formüller var tabii. Fransız kitaptan çıkarıyor bana veriyorum. Aman ne sevgili. Çocuk sınıfın en tembeliydi yani. Tembel yani öldü zavallı sonradan. Efendim. Velhasıl o analar, babalar evlat katili oluyorlar. Manevi, manevi katil oluyorlar.
Onun için işte bizim İslamiyet'te ana baba hakkı çok büyüktür. İlk mürşidimiz, ilk hocamız anamız babamız. Onlardan öğrendik Allah ismini. Onlardan öğrendik Peygamber ismini. Ya. Ah, ah. Evler, hanlar, köşkler, yalılar. Bizim hocamız derdi ki, mal sahibi.